Sıradaki sorumuz şöyle. Kayınvalidem eltimle birlikte yaşıyor. Ben uzaktayım. Onlardan ikisi bir olup beni sürekli çekiştiriyor. Artık yüzlerine bakasım gelmiyor. Onlara karşı çok soğuğum. Bu durum aile içinde problem oluyor. Ne yapmalıyım?
Şimdi Nihan Hanım, biliyorsunuz insanlar akraba ilişkileri yaşadıkları zaman, akrabalarla beraber olduğu zaman muhakkak bir problemle karşı karşıya geliyoruz. Muhakkak hayatın bir gerçeği bu. Bazen bu eltimiz oluyor, bazen görümcemiz oluyor, bazen kayınvalidemiz oluyor, bazen hiç alakasız çok uzak akraba kuzenler olabiliyor bu problemleri yaşayan. Ama burada net duruş sergilememiz gerekiyor. Hep söylüyorum ya, yani eğer ki yüzlerine bakamıyorsanız, onlara soğuk hissediyorsanız ve sürekli sizi çekiştiriyorlarsa tamam, bu şekilde mesafe koyun. Size hangisi iyi gelecekse, sizi üzen, sizi rahatsız eden ve sizin dedikodunuzda yapıldığınızı hissettiğiniz insanlara en sağlıklı olanı mesafe koymaktır. Ha eğer ki şunu diyorsanız ki ben bunu biliyorum ama bunları da yüzlerine vurmak istiyorum. Tamam, en sağlıklı bir zamanda yanlarına gittiğiniz zaman eltinizin yanında biliyorum annemle konuşuyorsun bu konuyu. Rahatsız oluyorum da diyebilirsiniz. Nasıl hissediyorsanız, yani eğer yüzleşmek istiyorsanız da bunu da söyleyebilirsiniz. Ama yok ben yüzleşmek istemiyorum ama bu şekilde onlarla vakit harcamak istemiyorum diyorsanız da mesafe koyun. Merak etmeyin, asla da şunu unutmayın. Bir iki kişi sizin hakkınızda dedikodu yapıyorsa onların dostlukları sürekli değildir. Onlar da bir yerde patlak verecektir. Şunu da asla unutmayın. Biri diğeri hakkında dedikodu yapıyorsa, örnek veriyorum kayınvalideniz diğer eltiniz hakkında yorum yapıyorsa, yarın bir gün kayınvalideniz o eltiniz hakkında başkasına konuşacaktır. Bunu da asla unutmayın. O yüzden hayatı birazcık daha biz baktığımız zaman, hayatla alakalı olan durumlarda, özellikle ilişkilerle alakalı olarak baktığımız zaman, sürekli insanların yaptıkları kötülükleri haklıymış gibi ya da bunu ben yaşıyormuşum gibi eğer düşünmeye devam edersek zaten kendimizi oradan çıkartamayız. Ama onun yerine insanların yaptıkları bizimle alakalı çekiştirmeleri, bizimle alakalı negatif konuşmaları, biz bunlarla alakalı bildiğimiz zaman, biz bunlarla alakalı bir adım at, onları değiştiremeyeceğimizi bildiğimiz zaman o insanları değiştiremeyiz. Ama değiştireceğimiz bir şey var, kendi tavrımız. Siz onlara karşı bakıp yüzüne bakmıyorsunuz, soğuk davranıyorsunuz. Onlar bunu daha da fazla Nihan Hanım harmanlıyorlardır. Daha da fazla konuşuyorlardır. Ama onun yerine biz evet biliyorum konuşuyorsun diye de söyleyebilirsiniz. Ya da hiç umurunuzda olmuyormuş gibi hayatınızı devam ettirebilirsiniz. O da bir yöntemdir. Evet benim hakkımda konuşuyorsun biliyorum ama bu sadece normal kalacak bir ilişki tarzında kalıyorum diyebilirsiniz. Şimdi aile içinde problem oluyorsa lütfen şunu yapın.
Benim hakkımda şunları konuşmanızdan rahatsız oluyorum diyebilme gücünüzü görüyorsanız kendinize bunu söyleyin. Eğer yok bunu göremiyorum diyorsanız da mesafe koymanızın sebebini çok hafif de olsa söylemeniz gerekiyor karşı tarafa.
Evet.
Samimiyetinden şüphe ediyorum. Samimiyetimizden güvenmediğimiz insanlara soğuk davranırız zaten.
Evet.
Samimiyetli olduğumuz, bize dürüst olduklarını bilmediğimiz insanlara zaten mesafeli davranırız. İşte bunun için de yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, aile içinde kimle problem oluyorsa, eşinizle ise eşinizle bu durumu konuşun. Ve kendinizle alakalı bu süreç nasıl geçer diye bakarken şunu da asla unutmayın. Bu kayınvalide ve eltinin bu kadar dedikodu yapması yarın bir gün onların da arasının açılacağı anlamına geliyor.
Evet.
Bunu da bilginiz olsun diye söyleyeyim.
Bir de bazen yaşadığımız durumlar karşısında hiç problem, hiç sorun çıkmasın isteyebiliyoruz. Ama bazı durumların da bir bedeli oluyor. Yani eğer biz kendi saygımızı korumak adına bir şeyler yapacaksak, kendi sınırımızı korumak adına bir şeyler yapacaksak, bunun bedeli bazen başkalarının bize soğuk davranması da olabiliyor. Başkalarıyla problem yaşamamız da olabiliyor. Sınır koymakla alakalı her zaman söylediğim, verdiğim örneklerden birisi terazinin iki kefesi gibi ama hiçbir zaman burada bir eşitlik ya da birinin diğerinden daha mutlu olduğu bir senaryo olmayacak. Yani illaki bir yerde bundan mutsuz olan birileri olacak.
Evet.
Sınır koymadığı zaman kişinin kendisi, sınır koyduğu zaman karşı taraftaki, herkesin mutlu olduğu bir senaryoya dönüşmesini beklememiz de gerçekçi değil. Öncelikli olarak bizim neye ihtiyacımız olup bize neyin iyi gelip gelmediğine karar vermemiz diyebiliriz.
Evet.
Şimdi bir